Tamam, orada kimse yok.
Ya baba git ikinci böbreği nasıl yaratayım ben sana?
A C otuz iki var benim
Ben sana kendi böbreğimi vereceğim.
Çiğ sesi. Mert e, şey, bunlar bir şeye bindiler sanki bize mi gidiyorlar?
Awesome. Thanks. Awesome.
Abi ya.
İyi oğlum zaten korkmadığın belli, mutluydun. Affedersin karşıma
Aa!
Çocuk kendinden geçti ya.
Ay ben karşımda çıkmadım.
Ben burada derini ucu ucuna kurtarıyorum. Sen gelmişsin buraya kaçıyor ya.
Can dün orada bir tane cihane buldum size.
Evet.
Şöyleydi.
Geliyorum.
Can, cici anneyi niye istemiyorsun Can?
Yukarı çıkıyor
Mert'e de bir tane cici anne bulacağım.
Aa, o mu beni dövecek?
Awesome.
Ben senin sevgilin döver.
Awesome.
Evet.
Hadi
Thanks.
Sevgili olduğu için hiçbir şey yapmaz.
çocuklar yan odaya, ben burayı sileceğim. Kış kış Mert git.
Evet, benim sevgilim döver.
Hala Mert'in sevgilisi Mert'i dövermiş.
Ben onun ağzını burnunu kırarım o kızın.
Ne diyorum abi? Oha, bir sürü bot atladı.
Evet arkadaşlar. Bilgisayar.
Ne kadar ayıp. Bir büyüğüne vuruyor.
Ananı.
Hala karıştırma.
Sülaleni. Ananı.
Bu adam şey karıştırırsa
Karıştırırsan ne olur lan?
döverim lan. Sana size izleyeceğim ya.
Anne dur anne.
Can şuraya atlayalım Can.
Oğlum seni yastığımla döverim ha.
Can şuraya. Ya tamam mı?
Kendine. Evet.
Hadi gidin o odaya ya.
Bilmiyorum.
Ya git ya.
Ben gram
Ya tamam mı? Şuraya atlayalım. Nereye?
A F K mı lan?
Orada birinin bilekliği var. Hep oraya
O benim.
Fenerli mi?
Ne salaksınız ya.
Anne ne alakası
Niye her yere koyuyorsun ya? Sanki sana, sanki sana ne yapıyor bu?
Koyamaz mıyım ya?
Marita nerede?
Ne?
Manitan dediğin tanem ya.
Nasıl bakıyor Ege? Nasıl merak ettin lan?
Ben çok merak ettim.
Ege'nin gözleri açıldı.
Ya şu evlere gidelim.
Gel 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 Allah'ına.
Bir silah bulalım.
İki saattir mermimi boşa harcıyorum bak senin yüzünden. Gel lan gel.
Evet Ege.
Gel gel mermi israfı mı?
Mert şu Ege'ye bir de canı bir.
Awesome.
Ya anne dur
Nereye atlayalım?
Awesome.
bir dur artık.
Herkese oraya atlayalım mı?
Olur. Ben buradan gidiyorum ya.
Ha git o kadar oğlum.
Tamam ben gideyim sana.
Çok ses var ya.
Hakikaten bağırıyor.
Ama bak burası ne güzel. Ses kasamadım, adam içerideymiş.
Şunu da kapatalım.
Da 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 da.
Bundan dolayı da ses kapatalım.
Vay.
Ne?
dokuz leşim var. Aseleyici değilim.
Bir leşim var. Nasıl senin dokuz yaşın var?
dokuz leşim var.
Ne ara aldın?
Biz de deriniz aslan.
Derin B J K. Yok veya derin P U B G. Biz çok deriniz. Bak ben geldim oraya. Yedi kişi var. Seni alan adam seni yumrukladı mı?
Hı hı.
Ne?
Tamam ben aseleyiciyim. Birisini aldığım gibi eskisi gibi aseleyici olacağım.
Help!
Adam da şansı gibi vallahi. Şansı yok.
Çekebiliyor musun seni? Oo. Gözümün önünde biri daha atladı. Seni kaldıracağım, oraya bir daha gidelim. Evet sen kaldırmada kal.
Please recall me.
Olur ne olmaz.
Ha.
Şurada pus çünkü herkes kaldırmaya atlayacak.
Got it. Watch out.
Bak o adam aslında güzel.
Sadece yeleğin yok.
Yere yok kaskım.
I'm recalling a teammate.
Şu eve gir, şu camın arkasında pus.
Watch out. Marked a location.
O eve gitsin.
Thanks.
Sen git Mert. Sen de onu bıçakla.
Araba yok ya. Havada bak bakayım araba var mı?
Şurada var Uaz.
Marked a location.
Ben ben onu almam.
Ege seni öldüren beni de öldürmüştü. Pusuyor muydu?
Lan!
Ben de onu.
Ne oluyor?
Orhan! Ne güzel burası sessiz diyor.
Beyefendi biraz ciddiye alın.
Üç kişi var bölgede.
Oğlum Mert ciddiye almıyor, sen daha çok ciddiye alıyorsun.
Aa, adam geliyor.
Aa.
Aa, pusuyor ama. Biraz sıkıntı gel.
Orada uzanıyorlar, siz tam buradan
Sıkıntı yok dayı.
Hocam ne güzel ses yok az önce.
Sıkıntı yok dayı, keşke devam. Yüzde yüz benim olayla bam bam.
Az önce bu ortam çok sessizdi.
Sizin ortam beni aşar bebeğim.
Beyefendi, beyefendi biraz sessiz.
Ben senin yanına geleyim mi?
Nerede?
Gel.
Nerede nerede? Bak işaret çek de gören.
Abi ben U A Z alıp geliyorum.
Marked a vehicle.
Ben şöyle artık şu adama ben bir rush.
Gel artık.
Sen pus, ben şunlara rush çıkayım. Sen gel bin bin. Ben seni şurada bırakayım.
Marked a vehicle.
İçeride bırakayım.
Aha
İçeride bir yerde dur.
Burada.
Eğer ben temizlersem sen de gel. Arkamdan oyna sadece.
Gel derin oyna oyna oyna.
Oo yedi kişi var.
Benim
Gel bak burada yelek iki var. Hiçbiri farkında değil ama şimdi hepsi ölecek.
Bacım bacım.
Ercan sapık. Oğlum sen
Kur'an'ımı ölüyordum.
Awesome.
Abi yelek üç.
Kur'an'ımı ölüyordum bak.
Awesome.
Yelek üç ver.
Ölüyordum ya.
Calm down.
Abi ben şimdi şu yukarıda birçok
Hepsi karşıda.
Derin beni
yönünde
Şunu
tutsana derin.
olsa.
al. Bak.
Aa, evet derin senin lootunu
Biri deve dönüştü.
Nerede?
İmansız.
Derin
Hayda.
küçüklerden
Abi.
Mert nerede?
Canı bir ya içeride.
Marked a location.
Merhaba benim. Gel tren çağır. Tren geldi, hoş geldin. Gelin gel.
Şüş. Tut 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 tut.
Geliyor mu?
Geliyor.
Ne yapıyorsunuz akşam bize?
Geldi geldi geldi.
Watch out! Watch out!
Abi bu çocuğun kolu yok. Bu çocuğun kolu yok.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ne alıyorsunuz akşam?
Ben de çağrıda kaldım.
İzinli çok.
Gel çağırmaya gidelim.
Sen de bir konu keserlersin.
Hayır hayır kalın.
Hayır ya, ben ne kalacağım? Benim kocam izinli bugün.
Akşam
Kocam izinli.
Yine kocaman.
Aha, ne zaman içeri girsen ölüyoruz yemin ediyorum.
Kim arıyor? Tamam ver anneme.
Can
Aa ben alarm aramadım.
M G verdi. Derin gel sen de verdi.
Baba. Baba. Alarm camı aramadım abi. Şimdi aklıma geldi. Bayram günü aramadım. Arayayım mı?
M G var hocam.
M G'ye alsanıza.
Yo ben oraya girmiyorum.
Doğru söyle.
Vallahi ben oraya girmiyorum.
Götür kalsın sen değil mi?
Aga.
Kes lan senin götün tıkansın.
Gel M G'yi sana vereyim mi?
Beni kaldırdığında söyleyeceğim belki.
Kaldırdık.
Please recall me. Got it.
Aa.
Çağrı Kulesi'ne gidiyoruz zaten.
Yani tam onlar kaldırmak üzereyken please call me diyeceğim.
Yeni sen oyundan mı çıktın?
Evet.
Ne?
Öldü.
Kaldırmam mı gitti?
Yok ki. Vardı da kaldırmam da bitti. Çağrıyı öldü.
Derin kaldır can.
Hadi gel.
I'm recalling a teammate.
Mert seni kaldır.
Please recall me.
Mert kaldırdık mı?
Aa,
Thanks.
can kusma yeri.
Ege hiç ölmeyek.
Benim senin mi?
Hayır hocam. Baba ben sana.
Ben elimi aldım.
Çabuk çabuk tren.
Can koş. Dur ben şu arabayla tren şeyine gidelim.
Tren otuz saniye sonra kalkıyor.
Abo.
Yemin et otuz saniye mi?
Hmm.
Neyse.
Daha var var on beş.
Can geldi.
beş dört üç.
Aa. Lan! Derin. Amcalar kovalanır.
Mert gel M G vereyim. İstiyor musun? Mert. M G vereyim mi?
Ver.
Amcalar kovaladı. O güzel seyirmek.
Allah.
O karşıdaki gemide adam var.
Yemin. Ne?
Tren işte gemi diyorum.
Nereden mi? Aha gördüm ben de.
Ben gelen buraya.
Yok mu lan içinde kimse?
Allah A M R vurdu.
Uzaktan mı?
Evet, karşı taraftan.
Tamam dur ben canı
Aa gördüm. Gel gel gel. Geliyor Mert. Adam bize geliyor adam.
gördüm.
Bak orada.
Niye unutursun?
Ben göreyim.
Gel.
Aşağıya gidiyorum.
İçeri geçtim. Aşağıda içerideyim. Adama bir tane adam daha var onun yanında.
Adam şuradan
Watch out!
Hayır, tek var.
sıkıyor size ya.
Tek tek.
Tam bir tane uçan adam geldi buraya.
Gel.
Daha demin. Buraya doğru yaklaşıyordu.
Dur.
Ne boktan sıkıyor lan. Anlatınlar.
İki kere vurdum. Kaçırdı.
Büyük futbolcu Efe şey miydi?
Ege.
Fenerbahçe'deki Edit.
Ege niye girmedin sen?
Editler hani geliyor pas, pas atıyor.
Sonra kendine jeli yazamazsın.
Ee, aa!
Aa bu.
Şimdi yorumlara bakacağım.
Benim
Can Tom yazmış.
<laughs>
Hı. Mert yetiştin mi?
Dedim ben malım, sen de mi malsın? Ne yapıyorsun?
Ne?
Nereye?
Alana?
Abi deli misin?
Niye?
Salak mısın oğlum? Alana gideceğiz. Loot yapmaya geldik yani.
Sen ben alanın için. Ha.
O zaman bura boş.
Geliyorum.
Abi bu kız mal ya.
Şimdi telefonu.
Gerizekalı yemin ederim.
Tamam siz yapın benim loot'um var.
Alo efendim. Ee, anneannem neredeyim?
Tamam.
Yok. İkisi de kimse gezelim demiyor ki oğlum.
Adam var.
Nerede burada oğlum?
Ne?
O adamlar nerede var?
İki kişi.
Hayır oğlum bu saatten sonra Berat gelse. Yo Berat gelir mi bilmiyorum. Yok lan Berat'ın işi var bugün. Ara sor oğlum. Aynen. Kapa lan kapa. Ne var Can?
Hı? A M R
Başka?
yok.
A M R P doksan almışsın beyefendi.
P doksan evet ben aldım. Saldırı titanı verdi onu.
Mert siz bu loot'u nereden yapıyorsunuz?
Neyi?
Bu M G P doksan.
Buradan.
M G'yi ben verdim.
Watch out!
Tren oradan.
Araç buldum ben gidiyorum.
Ben Merdo. Ben titan saldırı titan serumu buldum.
Yap.
Sizi almaya geleyim mi?
Yok, bende titan serumu var, ben buldum.
Awesome.
Aha A M R.
Ama
Onu ben alacağım.
Abi A M R ile şimdi ne oynar var ya.
Bak iyi izle.
Abi biri sıkıyor. O adam sıkıyor.
Mert gel alana gidelim.
Ben yine o adam geldi.
Dönüş titana.
Sana.
Hmm.
Ay bu saldırı sanıyor.
Hmm.
Gel. Bebek. Ben gidiyorum, sen geliyorsun, okey?
Ben niye bu kadar fazla hasar aldım? Beni de alsana bebek.
Gel.
Bir can basayım. Çok hasar alıyorum.
Neyse ki adam alan dışarıda. Adam fena sıktı.
Bas. Çok oha alan nerede? Madem ben gerizekalıyım sen de mi gerizekalısın? iki bin beş yüz metre ne?
Deri.
Hızlı ol beyefendi.
Yani yüz kilometre bile gidemiyorsan.
Sen sen dümdüz koş.
Ya
Şey yapma. Zıplama, zıplayınca zaman kaybediyorsun.
Evet. Mert geç mi?
Mert'in karşı bir.
Candan daha önce gideceğim.
adam Pochinki'de pusuyor.
Koçinki.
Pochinki'de değildim ki.
Mert gel şimdi sen de gel.
Ben trenin oradaydım.
Mert'le değişmeye gidiyoruz.
Memleketler am an. Mert dümdüz koş yüz kilometre.
Önce ne diyor?
Ne yapıyorsun?
Dönüşmeyi titan dönüşeceğiz.
Sizin de böyle. Şeye dönüşünce böyle mi?
Ha.
Ben hep sarışın oluyorum.
Bize farklı oluyor. Ben mesela şimdi saldırı titanı oldum. Hadi yetiştik.
Önümüzde adamlar var.
Dikkat edin şey Pochinki'de o adam pusuyor.
Fark ederse kar olayı.
A M R basıyor.
Mert şimdi sen şeyine gidecek.
Basıyor.
Bende de A M R var.
Ha, ben ya. Dönüşeyim mi ben? Beyefendi ben dönüşeyim mi?
Araç. Yani geç.
Ha?
Şu eve direkt gel.
Nereye? Hangi eve?
Adam göstermedi.
Alana doğru mu gidelim yoksa?
Alana gidelim bence ya.
Bence de gidelim. Adamlar göstermiyor ki. Bas bas oğlum. Titana dönüşmen kaç saniye?
Ha?
Titana dönüşsene aslanım.
Konum hatası yok.
Ben titan nasıl oldu?
Ay beyefendi senin yapacağın. Isın ben kalmışsın.
Hadi derin. Ha.
Derin mi?
Dümdüz koş, hiç basma onları. Bak çok yavaşlıyor. Tamam da.
Ben titan oldu.
Yokuştan aşağı inerken bas onu. Hey yokuşa çıkarken. Hala basıyor beyefendi.
Yokuş. Miller hep oynuyor nasıl olsa.
Ege geliyorum.
Geliyor mu atladı ben bunu.
Alo efendim.
Derin at.
Ha, en ortasındayım.
Ha alandasın.
Ee? Yok oğlum benim babam izinli. Babam yanımda. Olur olur. Yok oğlum yok. Boş ver. Okul günleri gezeriz aslanım. Zaten okul bitti.
Sakın trene binmeyin, alan dışı.
Ya, arasında mıyız sanki?
Sanki adam vardı.
Hadi kapa.
Adam sıktı ya zaten.
Evin içinde var ama sanki.
Hadi.
Abi vapur, vapur aynı bedavaydı. Sen parasında mıyız? Sanki diyorsun ya.
Ha?
Vapur aynı bedava.
Şey vapur beleş ya. O dedi, ben dedim bugün git, gitmeyelim. O dedi yarın paralı olacak dedim parasında mıyız sen? Parasında mı?
Evet.
Aha gördüm. Para konu bile değil. Dostumu satmam.
Nerede lan?
İyi değil mi ya?
Bak şurada işte.
Ha gördüm. Oy.
Şu an ben Mert'i izliyorum. Sen Mert'i izliyorsun.
Şu ağacın orada çekebiliyorsan çek.
Sen yukarı
Mert sen mermileri çok fena harcıyorsun.
Oo.
Oğlum nasıl yapıyorum
Onu da vurdum. Beni alabilirsin beyefendi.
Alayım alayım.
Watch out!
Smoke'la burayı. Senin kalkacağını biliyor, o yüzden can basmıyor. Gel gel burada tut.
Ege bir anda oyuna gir.
Şerefsize vurdum ölmüyor. Ben yiyince ölüyorum ya.
Ha.
Para konu bile değil. Ama onun ikisi A V M şimdi, fark var.
A M R daha fena sıkmıyor mu?
Awesome. Thanks.
Adam geliyor.
Geliyor mu? Nerede?
Devle geldi devle.
Nerede?
Ya it.
Ne yaptın?
Atladım ben aşağıya. Aşağıdan beni alsana. O çünkü hep çatıya vuruyor.
Dönüştü mü?
Araba yerine geçti araba.
Bozdu. Gel gel alırsın beni.
Olur mu?
Gel gel o evim şey yapıyor.
Nerede? Mert nerede?
Ga- bak burada garaj.
Karşıda bak şurada.
Watch out! Marked a location.
Tut.
Oradan bak.
Beyefendi niye sıktınız?
Dur ben.
Geldi.
Ama sen yuvarlak. Helal çek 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 çek. Direkt beni kaldır. Arkadaşı geliyor. Helal.
Oo,
Helal canıma bak. Helal lan.
Awesome.
Ama cam hava da
Direkt smoke'ta buraları. Veya içeri doğru kaç can bas.
Thanks.
Bu taraf.
Adam uzaktan yine A V M ile sıkacak. Aa geldi, öbürü de geldi.
Evet geldi.
Aa çatıda.
bunlar nasıl oluyor?
Dikkatli oynar. Tam önüme attı.
Allah cezanı. Nerede lan? Çatıda mı?
Çatıda can çatıda.
Uzakta değil belki.
Mert nerede? Helal.
Yerine oradadır.
Yat aşağı lan bot oldu.
Belki şok cihazı vardır. Ha, arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor.
Abi nasıl değmiyor bu mermiler ya?
Abi almış sıkıntı yok.
A V M ile sıkıyor.
Uzak uzak değil adam.
Bu kim? Bu evdeki kim acaba? Niye rush geldi anlamı ne? Aldığımız çocuğun arkadaşı mı acaba?
Evet o.
Çünkü ikisi aynı anda geldiler, yer değiştirdiler.
Neredeler? Ben
Ege sen olsaydın iş kolaylaşırdı.
Aa geliyor bak. Bak o kayada. Evet kayada.
niye söylemedin beyefendi?
Ya bu ben
Ben de sandım seni buldum.
O, o adam çok sıkıntı.
A M R yap bak.
Kim vurdu seni?
A M R'li
O şey Arap
bak geliyor. Bak bak geliyor.
geldi.
Evet.
Awesome.
Nerede vurdu?
Thanks.
Mert öldü de Mert'i çaktı.
Çekti mi leşini?
Çektim ben.
Awesome.
Helal.
Thanks.
Mermi sıkıntım var. Neyse. Bir de kask yok işte.
Götünden bak birinin.
Tamam.
Altında A V M.
Ne yapıyor lan bu salak? Aa!
A V M'li. Nerede nerede Mert?
Smoke'la beni.
Nerede nerede?
Ya al direkt beni.
Ha?
Şurada baygın.
Marked a
Nerede?
Karşıda.
location.
Ya evin arka tarafında. Çek gel.
Kalkan mı?
Watch out!
Sen evin arka tarafı.
O büyük ihtimal şey o, A F K. Değil mi A F K?
Awesome.
Sen bana A M R mermini harcadın.
Boş ver A M R.
Abo.
Evde beni tut, evde beni tut.
Mert. Mert gitti.
Gittim gittim. Beyefendi yazıklar olsun, sizin oynayacağım.
Özür dilerim. Kask. Kask var mıydı sende?
Ben de buradan izlerim burası.
Mert tam o şey vurdu sonra arka, arkadan.
Büyük televizyon gibi.
Let's fight together. Awesome.
Mesela. Ha, aa ileride ileride abi. Hadi. Bana telefon yapsana.
Awesome. Awesome. Thanks.
Ben altı
Enerji içeceği.
Sen hiç gelmedin ipe sapa vizyon babadan miras.
Sen yeter, dikkatim bozma.
Bak ne bozuyor.
Ödüm, ödüm koptu adam geldi diye.
Sen hiç gelmedin ipe sapa vizyon babadan miras.
Bak bir alan, alan dışında var mı?
Alandayım. Aha karşıda.
Aa.
Sen adam sana dönüşecek ya.
Titan yok ki.
Harbi adam sana dönecek.
Titan yok ki. Titan dönüştü karşıda.
O benim.
Ha adam o zaman.
Awesome.
Gitti.
Thanks.
Beyefendi sen bence telefonla oyna şey iPad iPad alma.
İki kişi kaldı.
Niye?
Alacaksan daha lüks bir telefon al.
Ben ya.
Çalışmaya keşke ben de telefonla oynasam.
E tamam öyle.
Ama anlaşamıyorum.
Değiştirelim mi? Al telefonu bana verelim.
Bu, bu daha iyi ya sana.
Ama Mert telefona şey yaptı ya.
Telefona alışsın, alışıksın ya. Mesela okulda arkadaşlarınla versus atarsın. Ben atamıyorum. iPad.
Ben sana telefona kendi hesabını yükle.
Var da oynayamıyorum ki telefonla.
Awesome.
bir v bir atıyoruz abi şimdi.
Thanks.
Mert alır mıyız? bir v bir.
Bakayım. Nerelerde? Rahat oynayalım.
Sen hiç gelmedin ipe sapa vizyon.
Aha gördüm.
We are number one. Victory belongs to us. Victory belongs to us.
Çok iyi oynadı. Artı on üç.
Ben, ben eksi. Bakalım Mert de almış. Mert as dört oldu.
Ben
Mert hala oynayacak mı? Oynamayacaksan rahatız biz. Karşımıza botlar var.
Bence oynasın.
Ya.
Mert oynayacak mı? Mert.
Mert.
Oynayacak mı?
Bak. Kaçıncı oldun?
Ben birinci.
Bak.
Ege takımı biz taşıdık ya.
Oğuz abi hareketten gibi. Atarım.
Kayıtta mı?
Atarım ben sana kayıt.
Mert takımı Ege'yle biz taşıdık.
Lan kayıttaymış.
Kardeşlerime şunu söylüyorum. Böyle harika bir sezon geçiren, geçen sene olan, şu anda bugün mesela Fenerbahçe
Kaydı kapattın mı? Ses çıkıyor mu?
Hı.
Aa.
Ege takımı biz taşıdık ya.
Niye?